Merhaba, hoş geldiniz.
Merhabalar hocam.
Rüzgar'ın annesisin.
Evet, Rüzgar'ın annesi.
Şimdi anneler süreci en iyi gözlemleyen, sıkıntıyı en çok yaşayan bir insandır. Özellikle böyle ağır ameliyatlar olurken.
Evet. Hı hı.
Durumu bir de senin ağzından dinleyelim. Nasıl gelişti süreç? Senin açından nasıl oldu?
İlk Rüzgar'ın karın ağrısı, mide bulantısıyla başlayan bir süreçti. Nereye gitsek hep psikolojik olduğunu, hiçbir şekilde fiziksel bir şey olmadığını söylediler. Ama biz hiçbir zaman vazgeçmedik. Çünkü psikolojik olmadığından emindik. Çünkü psikolojik olsaydı eğer o kadar ağır yeme sorunu, mide bulantısı, sürekli kilo kaybı, en son hatta damardan beslenmeye başladı. Hala psikolojik olduğu söyleniyordu. Sonra YouTube'dan araştırırken sizi bulduk.
Hı hı.
Sizi bulunca görüştük, hemen geldik, tanıyı koydunuz, ameliyat ettiniz. Ameliyattan sonra iyiydi, yemeye başladı.
Hı hı.
Yemekler çok sağlıklı bir şekilde sindiriliyordu. Daha sonra tekrar böyle yemede azalma başladı. Günde bir öğüne kadar düştü. Sonra tekrar biz orada doktora gittik, buraya geldik. İzmir'de yaşadığımız için sürekli size gelemedik. Bu süreçte de babamız hekim olduğu için eşim, o da araştırdı.
Hı hı.
Bu hastalık SMA, MALS ve Nutcracker üçü bir arada görülüyor. Rüzgar'da üçü de var şu anda. MALS tanısını da siz koyduktan sonra ameliyat oldu Rüzgar. Ameliyattan sonra hemen bir hafta sonra çok güzel 3 öğün beslenmeye başladı.
Ne güzel. <laughs> Harika.
Anne acıkıyorum demeye başladı. Bu çok büyük bir mutluluktu tabii bizim için. 3 öğün yemeğini yiyor, hiçbir rahatsızlık duymadan. Artık o yemekten sonraki yediğine pişman olma hissi hepsi geçti. Bundan sonra da kilo alacak, daha iyi olacak diye düşünüyorum.
İnşallah. Siz ne iş yapıyorsunuz?
Ben öğretmenim.
Öğretmensin. Ne öğretmeni?
Müzik öğretmeniyim.
Ne güzel. Şu anda Rüzgar'ı artık yurt dışına rahat bir şekilde gönderebilecek misiniz?
Evet, ameliyattan önce kesinlikle gönderemem ya da ben de beraber giderim diye düşünüyordum.
Hı hı.
Ama 2 hafta oldu ameliyattan sonra hayatımız tamamen değişti. Çok teşekkür ederiz.
Biz teşekkür ederiz. Rüzgar çok akıllı bir çocuk inşallah.
Çok teşekkürler.
Gönlüne göre bir şey olur. Yani şöyle aslında bu hastaların psikiyatrik olmadığını birazcık detaylı baktığın zaman anlıyorsun.
Evet.
Çünkü çocuğun başka bir psikiyatrik bir belirtisi yok, başka bir şey yok.
Kesinlikle. Yok. Hı hı.
Sadece çocuk beslenemiyor. Beslenemediğine bağlı bir halsizliği, dermansızlığı ve böyle yemek yediği zaman oluşan sıkıntıları var.
Evet. Evet.
O yüzden eskiden bunlar hep böyle bulimia, işte ne bileyim bu tarz yeme sorunu psikolojik diye takip edildi. Hepsine antidepresan ilaçları başlandı ama günümüzde artık bu hastalık daha net bir şekilde tanı koyabiliyoruz.
Evet.
Ve Rüzgar da bunların öncülerinden biri oldu.
Evet.
İnşallah mutlu mesut olursunuz. Bundan sonra ağır ameliyatlar geçirmeden yaşar gidersiniz.
İnşallah. Siz bizim kahramanımızsınız. Çocuğumuzu tekrar bize siz verdiniz. Gerçekten çok teşekkür ederiz.
Biz teşekkür ederiz.
Size çok şey borçluyuz. Bence bu hastalıkla ilgili dünyada bir numarasınız bana göre.
Bu da reklamlar oldu.
<laughs> Hayır, öylesiniz ama gerçekten çok iyi.
<laughs> Teşekkür ederim. Çok teşekkür ederiz.
Çok teşekkür ederiz.
Var mı söyleyeceğiniz? Biz size teşekkür ederiz. Bir de babayı dinleyelim.
Tamam, çok sağ olun.
Tamam.